Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bedwars Minecraft serimize devam ediyoruz. Yanımızda Apo var. Hoş geldin Apo.
Hoş bulduk Naci abi.
Harita şekil şukul.
Yok ya.
Ne diyorsun?
A- Aynen burada da win aldıydık.
Aldı mıydık? Hele aldık aldık burada aldık he.
Ben aldık diye hatırlıyorum. Aldık aldık burada da aldık.
Şu ortadaki şeyden hatırladım.
Aynen.
İşte bir önceki elde de yenildik işte izlediğinizde arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> Gariban gibi.
Hah burada iyi hızlı çıkıyor.
He ya. Hemen ver Apo sen bana malzemeleri. Diamond'a git ilk önce istiyorsan.
Tamam.
Oğlum burada Apo bak şu normal sandığına koy, şapala vuracağım ha.
Naci abi burada diamond şurada da. Neyse dur gideyim.
Dur. Tamam Diamond'a git, oradan adamlara gideriz ya gerekirse.
Tamam.
Allah yanlış kapladım. Allah'tan en taşı artık da.
Naci abi adam bize gidiyor.
Gelsin. İyi Apo, biz onlara gidecektik. Onlar neyle kaplamış?
Bakayım bir bekle. Naci abi end taşı.
Oğlum çok büyük bir ha- hata yaptım.
End taşı. End taşı adamların.
Tam T N T aldım da ben çok büyük bir hata yaptım.
Tam biri aşağı düştü.
Apo ben diyorum hata yaptım. Sen diyorsun ki Naci abi bir aşağı düştü.
Aldım ikisini de. Ne oldu Naci abi?
Tam koş. Yanlışlıkla zincir set aldım.
Canım az Naci abi benim. Benim hem de bayağı az. Düştü düştü sen koş. Ben de düştüm. Hadi Naci abi kır.
Apo ben de düştüm.
Sen nasıl düştün?
<laughs> Oğlum neyin normal.
Yok nasıl düştün? Hayır onu diyorum.
Apo birini geçtik işte, diğeri de tam ben şey yapacakken geldi. <laughs>
Ha, ha. Geliyorlar Naci abi.
Gelsinler gelsinler. Sakin olalım. Derin bir nefes al.
Attım birini.
Aferin.
Ötekini de attım.
Koş. Apo yardır.
Gel Naci abi.
Kazma var mı?
Kazman var mı? Ya yok.
Allah belanı vermeye.
Naci abi sen niye almıyorsun? Hayır hadi ben almıyorum da.
Tamam geldi, öldür onu.
Nasıl öldüreyim Naci abi? Öldüm ben gene. Kırdın mı?
Aa, Apo kazma al sen. Apo elimle nasıl kırayım oğlum? <laughs> Sen kazma al, ben adamlara bakıyorum.
Bu sefer de biz öldüremeyiz var ya.
Allah bilmiyorum, bakacağız. Oh my god.
Ha bak ben biliyorum arkada. <laughs> Ha ben attım birini gene.
Apo ben öldüm. Sen gitme bir dur, gitme. Tamam bir gitme gene de.
Adam demir set olmuş haberin olsun.
Bir şey olmaz, ben de yanlışlıkla zincir oldum.
Ha o yanlışlıkla değil. Ha, Naci abi kırılacağız. Kesin bir şey aldı bu var ya.
Apocuğum alsın. Çık bir sen bir bedin üstünden.
Atladı.
Atladı biri.
Apo ben... Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Nerede öteki?
Apo sen öteki üstte de öteki atlarsa zaten ölür. T N T'yi atla, elinde hiçbir şey yok şu anda. Ben bir gider gibi yapıyorum.
Tamam. Öteki yukarıda.
Apo ben birini bir daha attım.
Adam iniyor aşağı doğru.
İnsin.
Ya hadi uğraştırmayın abi. Üf.
Tamam sakin ol Apo. Diğeri de geldi.
Git ya. Bak, gel gel gel. Hadi hadi. Ha.
Apo yardırdım.
Kazma var bende bu sefer hadi.
Gel. Kazma Apo gel.
Hayır sinirlendim abi. Naci abi niye öyle bir şey yaptın daha sana direkt.
Apo bir dur. Abim şu arkamdan bir çekil, gözünü seveyim la. Bir önümden arkamdan bir kaçın la.
Ya abi of Naci abi öldüm gene.
Bir arkamdan önümden bir kaçsan bir de diyorsun Naci abi niye öyle yaptın?
Naci abi öyle yapmasaydım orada alırdık bu arada. Bunlar öyle güçlü müçlü değil de gene kırılacağız kendi şeyliğimize var ya.
Tamam. Diğeri nerede?
Geçen el de öyle oldu. Attım birini öteki de yukarıda.
Hadi hadi.
Kime hadi diyorsun lan?
Sana.
Geliyorum Naci abi bekle.
Attım gene diğerini.
Geldim.
Apo. Canım yok ama. Girdim de canım yok ki.
Ya abi açtım ya. Of.
Geliyor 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 geliyor. Apo bu sefer kırılırız. Apo yukarıdan bir şey atacak.
Atsın ne yapayım Naci abi kıramıyorsun.
Apo iyice umudu kesti.
Umudu kesme değil şu an sinir tepemde abi.
Apo kestim ben birini.
Ya abi bu niye?
Attım gene birini de abi. Abi bak ikimiz aynı anda bir gidelim mi? T N T al bir tane, ikimiz aynı anda bir gidelim ya.
Naci abi boşa T N T'yi harcamayayım. Zaten gözünü seveyim altı tane demir va- şey var altın var.
Tamam Apo harcama ha. Bekle geliyorum, çok hızlı gidiyorsun bak bana göre.
Apo ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama. Girdim.
Hani girdin Naci abi, neredesin? Hani?
Abi sen niye hiç istişare bir koordinasyon bir şey yapmadan direkt atlıyorsun bodozlama? Geliyorum diye girdim de ben seni hala onunla uğraşıyorsun zannediyorum Apo. Tamam Aqua gitti oraya artık. Onlarla da uğraşıyorlar. Biraz adam akıllı bir şeyler al. Oğlum sen niye zincir set oldun Apo?
Yanlışlıkla aldım.
<laughs> Bir de şu en sandığına koyma eşyaları, adamlar geliyor tekrar.
Hani Aqua gittiydi?
Gitti o da kıramadı.
Biz başta kırardık da Naci abi ya sen benim niye her zaman kazma aldığımı zannediyorsun abi? Sen de alsana, belki yok bende.
İşte o yüzden şimdi T N T dedim. Sen de T N T kabul etmedin.
O başta sen alsaydın bittiydi. Adamları kestik ikisini de boş boş base'de bekledik sonra adamların.
Apo kırıldı, kırıldılar mı? Ha sonunda.
Aqua kırdı onu da ha.
Tamam işte diğerini ben oyaladım biliyor musun?
Biz kıramadık. <laughs>
<laughs> Ben sadece oyaladım. Sen neredesin?
Ada, alamadım adamın sıfır canım ne var, bir mi bir.
Apo biz hiçbir şey yapamayız ya.
Video sonra niye yirmi yirmi beş dakika oluyor? Biz yandakini daha bitiremiyoruz ki.
Evet bitiremiyoruz. Sen neredesin?
Yan tarafa gidiyorum.
Tamam.
Yanda da aqua var.
O zaman gitme.
Gittim artık.
<laughs> E iyi.
Mübarek kaç tane aldın?
Alev topu mu attı?
He.
Öl.
Abi gene öldüm. Adamın iki canı kalıyor, ölüyorum ya.
Apo şu an fırına bir girme.
Girdim Naci abi.
Gördüm Apo, Allah razı olsun. Apo base sende ha. Sen nereye gidiyorsun gene?
Naci abi çıktım ben base'den.
Tamam bir şey olmaz herhalde ya.
Abi kaç tane var sende?
Çok var galiba Apo. Adam da
Ha yanıyorum bu sefer de ben yanıyorum.
adam dakika başı attığına göre çok var demektir.
Öldüm gene öldüm. Adam üç kere öldüm.
Apo diğeri de geliyor.
Kafayı yiyeceğim.
Aqua mıydı ora? Apo sen bir base'de adam akıllı bir kasılıp şey yapar mısın? Dakika başı gidiyorsun, olmuyor işte.
Neye kasayım Naci abi base'de?
Base'de bekle biraz.
Naci abi bilerek gidiyorum. Biz ikimiz base'den çıkarsak o adam yanda bekliyor bizim çıkmamızı.
İşte sen çıkma diyorum ya ben de, al. Aa.
Güle güle.
Ah ben de diğerini aldım, güle güle. Bitti. <laughs> Sakin ol ilk önce bir.
Çok sinirlendim abi o baştakilere delirecektim ya.
Oo. Ben de sinirlendim Apo, adamlar bir türlü gebermedi şerefsizler. Ben de farkındayım, bak sövmeye <laughs> başladı.
Allah Allah.
Sen bir şu anda base'i kontrol altına al. Gerisi bizde.
<laughs>
Sen de beni sinir ediyorsun buradan.
Hayır biraz da sana sinirlendim. Abi ben kazmacı
Adam geliyor bak, adam geliyor, bir dakika. Bize adam geliyor.
ben hani
Diamond set olmuş Diamond'da. Gerizekalı bana atıyorsun, kendine geliyor gerizekalı. Aptal. Vallahi aptal.
şey diyecektim ha ben ben kazmacı başı mıyım Naci abi?
Gerizekalı. <laughs>
O başta kazman olsaydı yani o adamlar var ya bir dakikada kıracaktık.
Evet. Apo ha sen misin, tamam. Ben bir sürü malzeme getirdim. Bir ilk önce şunları bir al sen.
Ne onlar bakayım. Oo, çılgın.
Altını bir alayım, ben bir kılıç alayım.
Ben de alayım be de.
Dur vereceğim, bir saniye bekleyebilirsen.
Adama üç kere gittim geldim öldüm ya. O da şey yüzünden ha iyi oynadığından değil dört beş tane alev
La yok adamlar oynayamıyordu. Apo beş tane elmas koydum, al onları abim.
dört beş tane şey alıyor. Neydi alev topu.
La yok adamlar. Ecik ecik de Apo.
Adamlar çöktü de bizim şeyliğimizden dayandılar işte.
Bizim salaklığımızdan biraz.
He. Acaba bunlar niye yola saçıyorsun?
Gittim kendime saat aldım.
Bunlar bak bulamayan da var.
<laughs> Ben buldu işte abim.
Sen neredesin?
Geziyor.
Geziyorum diyene bak ben de geliyorum. Kır hadi kır izliyorum seni.
Apo geldim de ben. Dur bekle. Apo gramam işte, sen de gel o yüzden.
La elimde bir sürü emerald var.
Gel.
Tamam sen kır ben bekliyorum adamlar bana bakıyor.
Apo gel.
Geldim.
Ya Apo abim gelsene işte bak, sonra da diyorsun ki Diamond kazmasına kadar yaptım abi. üç saatte geliyorsun ama sen de Apo.
Kırdım Naci abi.
Sonunda da ben ölüyorum oğlum işte poktan yere.
Abi ben seni kırar diye bekledim Naci abi.
O kıracaktım, tam kazmayı çıkarttım, bu sefer de diğer adam yardırdı peşime.
Ne bileyim. Lan adamı attıydım. Adam sudan çıktı geri.
Allah belanı. <laughs> Dur geliyorum bekle.
Lan sudan çıkıyor ikisi de.
Apo!
Ha suyu kestim tamam.
<laughs> Kestin mi?
He.
O zaman ben bir G G yazayım.
<laughs> Aa, aşağıda bekliyorlar.
Dur şuradan ben de sudan bakıyorum adamları görebilir miyim diye de göremedim. Dur geliyorum yanına.
Lan lan çıktı gidiyor.
Lan! Tamam ben ortaya geldim, karşılarım. Merhaba. Nasılsınız acaba? Şöyle ben şu yolu da patlatayım.
Buraya gel. Abi.
<laughs> Ya armut, armut. Armut.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Alev topu al gel.
<laughs> Öldü mü o?
Yo kovalıyorum. Adam beni kovalıyor, ben adamı kovalıyorum. Adam G G. Diğeri nerede?
Öldü mü? Diğer ne diğeri? So sondu.
Bir tane daha var Apo, biri ölmedi. Ha şimdi öldü. Suda tutunuyormuş salak hala. G G.
Oh be.
Oh be. <laughs> Aynı anda. Aha üçüncü benim, birinci sensin.
Güzel.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.